Canlarım merhaba. Netlerinizi artırıp puanlarınızı yükseltecek harika bir döneme yelken açıyoruz. Bu dönem Kasım Ara Tatili. Kasım Ara Tatilinde aşağıda anlatacağım 6 çalışmayı yaparak netlerinizi ve puanlarınızı çok iyi bir noktaya getirebilirsiniz. 1. Biyolojik saatinize dikkat edin. Okul zamanı nasılsak tatil zamanı da aynı şekilde hareket etmeye dikkat edin. Uyku ve uyanış saatlerimizi bozmamaya çok dikkat edin canlarım. 2. Biten konularla ilgili işte matematik, Türkçe, fende hangi konular bittiyse elimizdeki tüm yayınlardan o konularla ilgili asla bir soru bile kalmayacak şekilde ciddi bir tamamlama ve restorasyon sürecine geçin. 3. Konu değerlendirme sınavları veya konu tarama testi gibi tarama testlerine ağırlık vererek unuttuğumuz, sıkıntı yaşadığımız noktaları da ipuçlarını da sağlamış, tamamlamış olalım. 4. Bu zamana kadar yapmış olduğunuz deneme sınavlarında genelde hangi konularla ilgili patlak veriyorsanız o konularla ilgili özellikle orta üst seviye, mümkünse yeni nesil en az 100'er tane soru çözerek o konularda iyi bir restorasyon ve tamamlama çalışması yapın. 5. Tüm eksiklerinizi kapatıp netlerinizi uçuracak olan efsane kadro yönetimindeki Maydanooz LevelUp programına katılmanız sizin için harika bir tekrar programı olacaktır. 6. Bu çalışmaları yaptıktan sonra tatilin bitimine doğru özellikle bir genel deneme sınavı yaparak canlar, neyi ne kadar başardığınızı, neyi ne kadar telafi ettiğinizi zaten yakından görme fırsatınız olacak. Canlarım, bundan sonraki süreç çok hızlı geçeceği için şu Kasım ara tatilinde yapacağınız bu çalışmalar çok iyi bir restorasyon ve çok iyi bir tamamlama çalışması olacaktır. Zihniniz açık, kaleminiz güçlü olsun.